Şıkı şıkı baba, baba şıkı şıkı, şıkı şıkı baba, baba şıkı şıkı.
Şıkı şıkı baba, baba şıkı şıkı, şıkı şıkı baba, Baba şıkı şıkı.
Bakma kalıbına, ötleğin tekidir. Geç karşısına diklen.
O ördeğin tekiyse ben de kazın tekiyim.
Ördek değil, ötlek, ötlek yani korkak.
Ha tamam. Ben cesurum değil mi?
Tabii, tabii.
Tamam.
Hadi aslanım göreyim seni. Şşt, nereye?
Bana bak, emin misin bunun ördek mi ödlek mi olduğundan?
Tabii ya.
Bize baktı.
Korktu bizden. Hadi aslanım. Koş, en büyük sensin, koş.
Dur bakalım. Nereye gidiyorsun? Sökül paraları. En büyük benim. Sökül paraları.
Hadi lan moloz, defol!
Ah! Oh!
Dertsiz başımı derde sokma şimdi. Sen değil, kralın gelsin.
Olur söylerim. Şevket, parayı bana vermedin.
Hı. Ulan ne beceriksiz adamsın be. Ben alayım da gör.
Belki alırsın.
Bir dakika, dişine göre buldum değil mi onu?